Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Fikret ilerleyen zamanlarda Betül'ün gerçek yüzüyle karşılaşınca büyük bir şok yaşayacak. Fikret bu olanlardan sonra Betül'den yana büyük bir yıkım yaşayacak ve üzülecektir, fakat bu olanları asla Betül'ün yanına bırakmayacaktır. Diğer yandan Fikret zamanla Züleyha'dan hoşlanmaya başlayacak. Hakan'ın sürekli Züleyha'nın yanında oluşunu hazmedemeyen Fikret çok kıskanacaktır ve böylece Hakan'la sürekli sorun yaşayan Fikret Hakan'a karşı planları olacak. Öte yandan Züleyha ise gün geçtikçe Demir'den bir haber almadıkça Hakan'a karşı olan duyguları değişecektir ve aşık olan Züleyha Çukurova'da yeni bir dönem başlatacak. Bir Zamanlar Çukurova analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.